Evet, hafta sonu mangal partisi Dilara arkadaşımızın mekanında. Şöyle bir bakalım. Az sonra köfteler, etler, tavuklar gelecek. Tabii ne olduğunu bilmiyor. Atıyoruz şu anda. Arkadaşımız ne aldı bilmiyoruz tabii. Eriğimiz. Evet arkadaşlar, burası Akyurt. Akyurt. Ankara'nın azıcık dışında. Kafa dinleme yeri. Arkadaşımız davet etti bizi. Şöyle bir bahçemiz var. Güzel.
Biraz daha yansın.
Yanıyor, yanıyor, güzel yanıyor. Az sonra.
Teli koyalım, patlıcanları ne yapıp sonra eti şunu da yapıyorum.
Ha öyle mi? Ha.
Teli olmuyor.
Tabii olmaz.
Hem de şey var ya, zehiri var kızım.
Biraz yansın. Şöyle bir görüntüyü çekelim bakalım.
Yok, gelmedi ya. Gelmedi gelmedi. Ben, ben iptal ettim bile onu. Tabii. Şimdi, şimdi misafir var da şey yemekten hazırlıyorduk bu Sabri abla ya. Daha burada mı Murat Bey? Daha burada mı yarın filan da? Ay tamam o zaman. Çünkü misafir var yine. Geldi bir kısım da. Bir kısım da daha gelecek. Tamam, çok teşekkür ederim. Tamam. Tamam. Çok sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun.
Şöyle bir dışarıdan da görüntü alalım. Evet. Şöyle bir mekan arkadaşlar. Geçen hafta Bektaş, bu hafta Akyurt. Haydi iyi günler.